Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün tutanak, rapor, not alma, eşkal konularını şöyle ufakça ele alacağım. Çünkü tutanak, rapor, not alma konuları bazen karıştırılabiliyor. Aslında böyle çok minik detaylar var. Bunları biraz öğrenelim. Nasıl tutulur? Bölümleri nedir? Nasıl yazıyoruz? Meslekte inşallah bir tutanak tutmaya ihtiyacınız olmaz. Ancak olur ya, lazım olur. Bunları öğrenelim. Şimdi her zaman yaptığımız gibi kahvemizi alıp geliyoruz. Yine bilgilendirici bir videoyla baş başa kalıyoruz. Hadi bakalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi öncelikle dediğim gibi umarım bir şey başınıza gelmez ya da böyle sıkıntılı durumlarla karşılaşmazsınız ki tutanak tutmaya vesaire bunun gibi şeylere ihtiyacınız kalmaz ama öncelikle hemen biz bir tutanağın tanımını normal resmi olarak kitapta yazdığı gibi okuyalım. Ne demiş? Tutanak demiş ki herhangi bir iş veya olay sonucu yapılanları, elde edilen bilgi, belge, duyum ve düşüncelerin bir düzen dahilinde yazılı hale getirilmesidir. Bakın buradaki bizim dikkat edeceğimiz husus şu. Bir düzen dahilinde dediğimizde bu tutanak oluyor. Mesela bazen sorularda çıkıyor işte duygu ve düşüncelerini kendi yorumlamasıyla yazması vesaire, gördüklerini kendince kaleme alması vesaire. Biz buna not alma diyoruz. Aslında tutanakla not almanın arasındaki en büyük farklardan bir tanesi tutanak bir düzen halinde alınıyor. Diğeri not alma. Belki kendi anlayacağınız şekilde kelime kelime not alıyorsunuz. Şimdi hemen ben biraz hızlıca okuyarak geçeyim. Uzun bir konu. Okuyup anlatayım ki size daha sonrasında yorumlamasını yaparız. Aklınıza takılan soruları da gene yorumlar kısmında yazabilirsiniz ya da Instagram adresinden bizi takip edip direkt bana mesaj olarak yönlendirebilirsiniz. Şimdi hemen anlatmaya başlayalım. Tutanağın bölümleri. Hani belli bir düzen halinde olması lazım dedik ve tutanakta 6 tane bölüm var. Ben bu bölümleri tek tek size açacağım. Hangi bölümde ne var, ne yazılması lazım bunu anlatacağım. Hemen okuyacağım benim aldığım notlardan. Öncelikle başlığımızı yazacağız. Şimdi tutanak çeşitlerini anlattığımda bu başlık kısmı kafanızda daha çok oturacak. Şimdi olayın mahiyetini belirlemek amacıyla dediğimiz şekilde tutanağın başlığını atacağız. Daha sonrasında giriş kısmını, yani tutanağı hangi konuda tutulması gerektiğini gösteren hazırlayıcı bilgilerden oluşan olayın gerçekleştiği zaman dilimi, yeri ve olayın öğreniş şeklinin belirtildiği bölümdür. Örnek veriyorum, alışveriş merkezinde çalışıyorum. Bir tane eşya buldum. Şimdi biz bunu normalde <clears throat> emanete alma tutanağı diye. Çünkü bir buluntu eşya ya da kayıp eşya tutanağı. Bu şekilde yazdınız.
Ben Emre Demirkaya, görev saatimde şu şu saatte şu yerde rutin devriyemi atıyordum. Ben gezerken şu mağazanın köşesinde bunu gördüm. Ne yaptım? Yeri belli ettim, zamanı belli ettim, görevimi belli ettim, nasıl öğrendiğimi belli ettim. Gelişme kısmı. Diyor ki olay veya yapılan işlemle ilgili kişilerin açık kimlikleri, olayın meydana geliş şekli, olayı ispatlamaya yarayacak iz ve deliller ile olay hakkında iddia ve beyanların yer aldığı bölümdür diyor. Burada da ben bunu gördükten sonrasında atıyorum amirim Ahmet Mehmet'e haber verdim, bölgenin güvenliğini aldım vesaire, bunun gibi şeyleri bahsedeceksiniz. Sonuç olarak da örnek veriyorum, işte çantanın sahibi geldi, herhangi bir olay sıkıntı çıkmadı vesaire. Bunun gibi konuları ele alacağız. Daha sonrasında bakın 5. ve 6. kısımda tarih, saat, 6 imza. Şimdi tutanakta biz buna tutanak diyebilmemiz için en önemli noktalardan bir tanesi iki tane yetkili personelin imzasının olması gerekiyor. Bu önemli bir husus. Çünkü mesela tek imza olduğu zaman aynı olayı ben kendim anlattım bir üst makama sunmak için ya da amirime, bir üstüme anlatmak için kendim yazdım, imzamı attım, mesleğimi, görevimi yazdım, imzayı attım, verdim. Bu rapor oluyor çünkü tek imza. İki imza varsa tutanak. Aslında raporla tutanak arasındaki farklardan bir tanesi de bu. Mesela anlattıkça zaten farkları ortaya çıkartıyoruz. Şimdi tutanak çeşitleri diye ben not almışım ama en çok tuttuğumuz. Mesela ihbar tutanağı, suçüstü tutanağı, buluntu eşya tutanağı, değer tespit tutanağı. Biz bunları çok fazla tutmuyoruz ama mesela olay yeri tutanağı, suçüstü, yakalama vesaire. Bunların hepsi genel olarak tutanak bile yazsanız bu sizin için yeterli olur açıkçası. Şimdi rapora geçelim. Raporda da bakın bunun da tanımlarını net olarak okuyayım ki 2 gün sonrasında bir soruyla karşılaştığınızda aklınızda yer etsin. Demiş ki herhangi bir iş veya olay sonucu yapılanların elde edilen bilgi, belge, duyum ve düşüncelerin belirli bir düzen halinde yazılı olarak bildirilmesine rapor denir. Şimdi diğerinde belli bir düzende yazılmasına dedik, burada bildirilmesine dedik. İki imza, bir imza. Farklar bunlar. Şimdi raporu ben gene bir üste bildireceğim. Buradaki tutanakla fark şu. Tutanak davada, mahkemede delil niteliği, bir resmi evrak niteliği taşır. Tamam, rapor da gerektiği durumlarda taşır. Ancak rapor genel olarak bir üst birime, amirine, yöneticine, müdürüne bildirmek amacıyla tuttuğumuz yazılar. Bunları özet olarak geçiyorum. Şimdi rapor türleri demişiz. 1.
Sözlü rapor. 2. Görsel rapor. 3. Elektronik rapor. 4. Yazılı rapor. 5. Bilgi raporu. 6. Olay bildirim raporu. Bir de gözlem raporu da var. Onu da zaten genel olarak sözlü ya da görsel raporun içerisine dahil edebiliriz. Şimdi sözlü rapor. Ben geldim karşına, müdürümün, amirimin işte ya da yöneticimin karşısına geçtim. Ben sözlü bir şekilde olan olayı anlattım. Bizzat ben kendim anlattım. Sözlü olarak bir rapor veriyorum. Görsel rapor dediğimizde bizim diyelim ki birbirimizle iletişim bir kaynağımız yok, aracımız yok ve ben bir şeyi tamamladığıma dair rapor vermem lazım. Atıyorum gideceğim öteye, devriyeyi tamamladım diyeceğim. Ne yapacağım? Belki bir bayrak sallayacağım. Belki bir düdük öttüreceğim. Ya da el işareti yapacağım. Hani düdük belki işitsel ama görsel sınıfına sokabiliriz. Bayraktır, flamadır, el işaretidir. Mesela bunlar da görsel olarak bir rapor sınıfına giriyor. Elektronik raporda dediğimiz gibi şu telefondan yazdığımız bütün e-posta, SMS vesaire elektronik rapor kısmına dahil edebiliriz. Yazılı rapor zaten daha demin bahsettiğimiz gibi. Bilgi raporu da bilgi istenilen konulardan dolayı örnek veriyorum. Şu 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 saatte şurada şöyle bir olay gerçekleştirildiği varsayılıyor. Bu yüzden bilgilerinize ihtiyaç duyulmuştur. Bu konuyla ilgili detaylı açıklamayı bize bildirin dedi. Siz bunu bildirip yazdınız. Bu bilgilendirme raporu olarak geçiyor. Bunları da çok uzatmadan aslında anlatmak istediğim şeyleri anlattıktan sonrasında bunları çok uzatmadan geçelim. Çünkü ben farkları öğrenmenizi istiyorum. Hızlı geçiyorum. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi raporun yazılmasına dikkat edilecek hususlara bir girelim. Raporun hitap bölümüne raporun sunulduğu makam büyük harflerle yazılır. Rapor okunaklı, anlaşılır ve düzgün cümlelerle yazılmalı. Uzun ve kapsamlı olabileceği gibi kısa ve öz de olabilir. Raporlarda silinti ve kazıntı yapılmamalıdır. Raporlar kişisel düşüncelere yer vermeden ön yargısız, objektif, görüldüğü gibi doğal biçimde ve bilgiler tam ve doğru olarak yazılır demişiz. Şimdi not alma konusuna gelelim. Bakın görme, koklama, dokunma, duyma ve tat alma organlarımızla hafızamızda algılanan veya bir olay veya görevle ilgili ileride rapor tutmak veya tutanak tutmak için bilgilerin kısa ve öz olarak yazılı kayıtlara geçirilmesine not alma denir. Yani bir olayla ilgili ben şey not alabilirim. Mesela dedim ki Ahmet Bey raporu tutarken bu şekilde yapıyor.
Tutanağı yazarken bu şekilde yapıyor. Bu hususlara dikkat ediyor. Bu ne? Benim kendi gözlemlediğim, kendi duygularımda dikkat almamı gerektiren konuları not alıyorum. Ya da işte bulunduğum, görev yaptığım binanın sağ giriş kapısındaki kilide dikkat etmem gerekiyor. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Bunları ne yapıyorum? Kendi not defterimi cebimden çıkartıyorum, not alıyorum. Bu şekilde. Bir de eşkal konusuna da bir dokunmak istiyorum. Çünkü bu eşkal bildirirken de hemen hemen bir raporlama ya da not alma söz konusu olabiliyor. Şimdi eşkal <clears throat> nedir? Kişilerin gözle görülebilen belirgin özelliklerine biz eşkal diyoruz. Mesela işte alnı, kaşı, işte gözleri siyahtı, yeşildi, işte burnu birazcık uzundu, yuvarlaktı, işte kulakları biraz şöyleydi, ağzı böyleydi. Bunlar eşkaldir. Yani bir insanda genel olarak değişmeyen özelliklerdir. Mesela insanın boyu hemen 10 dakikada değişmez. Kilosu 10 dakikada değişmez. Cinsiyeti 10 dakikada değişmez. Bunun gibi. Ya da ben mesela hızlı konuşuyorumdur vesaire. Benim konuşmam hemen 10 dakikada değişmez. Bunun gibi unsurlar eşkalin tarifinde işimize yarayan unsurlardır. Genelde biz eşkal tarifini nedir? İşte bir olay vardır, suç vardır, üst makama bildiriyoruzdur. Genel kolluktan birisi gelmiştir, bizden bir bilgi istemiştir. Bu tarz şeylere bahsederken, yani kişilerin robot resminin çizilmesine yardımcı olurken belirlediğimiz özellikler. Bunlar da bazen çok hayat kurtarıcı olabiliyor. Çünkü mesela telsizden bazen anons geçiyoruz. Mesela ben dedim şüpheli bir şahıs. İşte şüpheli bir şahıs giriş yaptı. Ama kime göre şüpheli? Ben şüpheli olduğuna karar verdim. Arkadaşlarıma da bildirmek istiyorum ama diyeceğim ki örnek veriyorum. İşte kırmızı şapkası var. İşte yeşil montu var. Siyah ayakkabısı var. Saçları biraz kesilmiş ya da kır saçlı. İşte gözleri şu renk, bu renk. Bunun gibi belirleyici unsurları söyleyeceğiz. Şimdi bunların hepsini anlattık. Bunların dışında da çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü çok ufak ayrıntıları var. Biraz okumadığınız zaman bunları karıştırmanız çok mümkün. Dediğim gibi tutanak, rapor, not alma arasındaki farklar, yazılış düzenleri, içerisinde duygu ve düşüncelere yer verilip verilmemesi ve imza olayları. Bunlara dikkat edersek başarılı bir şekilde, güzel bir şekilde kendimizi ifade edecek bilgileri, raporu, tutanağı yetkili makamlara, karşımızdaki kişilere, üst yöneticilere sunabiliriz. Hepinize iyi bir çalışma hayatı diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.